Son haftalarda gerçekleştirilen sınır ötesi operasyonlarda verdiğimiz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Ruhları şad olsun. Son birkaç haftadır peş peşe yüreğimizi yakan haberler alıyoruz. Pençe-Kilit Operasyon Bölgesi'nden hemen hemen her gün alınan şehit haberleri var. Son 2 haftada verdiğimiz şehit sayısı 16'yı bulmuştur. Bir o kadar da yaralılarımızın bulunduğu bilinmektedir. Her ne kadar televizyon ekranlarında bir dakikada, sosyal medyada da bir satırda haber olarak geçiyorsa da bu haberler esasen haberin düştüğü yeri yakmasına benzer bir şekilde etkisini göstereceği yerde gösteriyor. Sınır ötesi yeni bir harekatın sözünün edildiği şu günlerde hükümet devam eden operasyonlar ve olası bir yeni harekata dair muhalefet partilerini bilgilendirme cihetine gitmesi fevkalade yararlı olacaktır. Terörle mücadeleden asla taviz verilemez. Fakat terörle mücadelenin başarıyla yürütüldüğüne dair bilgilendirmenin yapılması hem sağlıklı değerlendirmeleri beraberinde getirecek hem de spekülasyonların önlenmesi bakımından son derece yararlı ve gerekli olacaktır. Hükümetin bizlere ve kamuoyuna açık ve net bir bilgilendirmede bulunması insanımızı rahatlatacaktır.